Bunlar Amerika'nın işbirlikçileri Afganistan'da buraya gelenler. Amerika ile işbirliği yapanlar. Şimdi korkuyorlar. Amerika ile işbirliği yapmışlarsa Amerika doldursun uçaklara, getirsin Washington'a. Alsın baksın. İşbirliği yap.
Amerika ile öyle bir anlaşmaları olduğu zaten söyleniyor. Bunların bir kısmının Amerika'ya gideceği iddia ediyorum. Hepsi gitmeyecek herhalde.
Niye İran'ı geçip gelsinler bize? Doldursunlar oraya uçağı, alsın oradan götürsünler o zaman. Madem Amerika ile işbirliği yap, pek makbul adamlar değiller yani. Bir, Amerika'ya kıyak yapıyorsunuz, jandarmalığını yapıyorsunuz. Ne karşılığında? Peki F-35'i çözdünüz de onun karşılığında Amerika'nın işbirlikçi Afganlarını mı alıyoruz?
Hayır.
Hayır. Peki S-400'leri kullanacak mıyız?
Hayır.
Hayır. Peki Kıbrıs'ta iki devlete ikna ettiniz mi?
Hayır.
Hayır. Geriye ne kalıyor? Para işleri Halkbank kalıyor. Başka bir şey kalmıyor. Yani sizin Halkbank'ta yediğiniz herzelerin cezasını 85 milyon mu çekecek? Sizin mal varlığı davanızın, Halkbank davanızın cezasını biz mi çekeceğiz?